Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. İsmail Ağa Ululama Heyeti köpekleri. Ayrıca Medine'nin alimi Yavşağı Hüseyin Çevik. Ayrıca Talu. iki bin on birden sonra Ali Kara şey yaptı, sayfa açtı. Hakkı ortaya koymak adına biz bu sayfayı açıyoruz dedi. Yaptığı her videoya cevap vermeye başladım. Hele hele Mehdi meselesinde yanlışlara cevap verdikçe Mehdi dedi şöyle olacak, ilzam ettim. Mehdi dedi böyle olacak, ilzam ettim. Geldiği nokta bir ara söyledi ama geldiği nokta biz açıklayıcı Resul'e itaat etmek mecburiyetinde değiliz dedi.